Merhaba arkadaşlar, Yıldız Oyun kanalından ben Murat. Bugün sizlerle Clash Royale başlıyoruz. Zaten arkadaşlar Dark Royale hesabıyla devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi madenci var. Kardeşime bir kayak olsun arkadaşlar, marketine efsane bir sandık gelmişti. Onu aldık 5 elmasla. İçinden de maden çıkmasını istiyordum. Çıktı da zaten, güzel oldu bayağı. Şunu da yükseltelim. İstiyordum yeni Pekka'yı bayağıdır. 6. seviye oldu sonunda. Ha, şimdi bu var. Bu da 4000 altın, bunu da biriktirip yapmak lazım. O çarpma da geçiyor. Bayağı geliştirme var. Altına da ihtiyacımız var şu an. Deste güzel arkadaşlar, yani ben beğendim. Biraz kupa düştük fakat ben düşmedim. Kardeşim oynarken düşmüş çünkü biraz çıkmıştım yani böyle 2000 lira falan. Herhalde oynarken düşürmüş birazcık. Hemen savaşa hiç vakit kaybetmeden girdik. Ne yapalım hemen? Bir madenci minyon deneyebilirim. Eğer rakip hiçbir şey atmazsa. Atmıyor gibi. Çarpmayı da hazır tutalım biz. Güzel bir şekilde counter yaptı yani. Şöyle bu büyücümüzü bırakalım. Tamam, ejderha kilitlendiğine göre barbarlarımızı salabiliriz. Hadi bir iksir daha. Yetişmeyecek madenci ama ne kadar yetişirse artık. Şöyle bir çarpmayı da atalım. Değişsin o da ve güzel bir şekilde kulemizi indirdik. Güzel. Ben direkt daha bir dakika bile dolmadan ilk kulemizi aldık. Rakibin ana base'ine de biraz da olsa hasar verdik. Bu büyücüyü bırakalım, hiç hasar yemeyelim. Şimdi hemen sağdaki kuleye yöneleceğim. Cadıyı da attı. Bu arada arkadaşlar destede fark ettiğiniz gibi kule bayağı bir dezavantajı oluyor ama dezavantajın yanında avantajı da var şimdi. Yani kule olmayınca yerine barbar koyabildim. Diğer kartlarda çıkarmak istemiyorum. Barbar da böyle büyük birimleri eritmemde Mini Pekka ile beraber bayağı iş yapıyor yani sıkıntı olmuyor fazla. Kule olmadığı için. Sadece birinciyi engellerken sıkıntı, o da buz büyücü olduğunda sıkıntı, buz büyücü olunca da sıkıntısı kalmıyor zaten. Çünkü buz büyücü yavaşlatıyor zaten, kuleye gelene kadar ölmüş oluyor. Üstüne bir şey daha attığımda. Yine bayağı iyi hasar verdik sağ tarafa da. Şimdi şunu şöyle bir atalım. Şunu da atalım. Güzel, hiç hasar yemedik o ataktan. Şunu atalım hemen üstüne de birinciyi atıp alalım kuleyi. Şunu da fırlatalım, belki goblin falan atar.
Mini Pekka ile arkadaşlar bu arada bugün şey geldi, şu iskelet büyüsü geldi. Marketime falan gelirse belki alırım göstermek amacıyla. Yoksa yani güzel fakat çok da şey değil yani, counterlanabilir kolayca bence. Ben şu ama marketime Tomruk ve alınca önce gelirse onlardan alacağım. İkisi de özellikle Tomruk şuralar bayağı önemli, ünlü bir kart oldu yani, bayağı kullanan var üst arenalarda. Çarpma yerine genellikle Tomruk kullanıyorlar. Erken rakibi 2-0 bir şekilde hallettik. Tamam. İlk maçımızı aldık. Sandık bölümleri de olmasa daha iyi olurdu ama işte kardeşim girip doldurmuş demek ki. Hemen ben yine bu sefer beklemeden direkt madenci minyon hata yapacağım da elimde birinci vardı, ben neden beklemedim? Birinci minyon giderdim falan. Rakipte büyücü var, hadi vurun birazcık. Aa, tek atamadı büyücü, güzel. Bayağı iyi vurduk aslında ya. 1200 falan hasar vurduk, 1200'e yakın bir şey vurduk. Şimdi mini Pekka ile engelleyeceğiz. Mesela şu an dev attı. Ne yapabiliriz? Elimizde barbar geliyor, tamam geliyor, sıkıntı yok. Mini Pekka ile de büyücü indirelim. Adamda da var madenci. Madenci. Dev sadece görebildiğiniz gibi bir kere vurabildi. Bayağı değişik bir şekilde gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Alabilecek miyiz kuleyi? Bence alacağız ama. Ve aldık, tamamdır. Mini Pekka'nın altı olması bayağı işimize yaradı yani, iyi ki oldu. İstiyordum bayağıdır zaten klandan. Kardeşim de istiyordu klanda. Anca olabildi bayağı. 2-3 günde falan uğraştık. Zaten yarısı vardı. Biraz da marketten satın aldım dün. Aa geç erken, çok önden attım biniciyi. Madenci yetişemeyecek. Of of of, sağ taraf gidiyor. Sol tarafı iyi hasar verdik de sağ tarafı bıraktık yani. Aynen, sağ taraf gitti. Ama sol tarafta alırız yani, sıkıntı yok. Taç sandığı var mıydı pek göremedim ama. Birinci ateş ruhuyla gideceğim. Barbarla da savunur. Zaten mini Pekka bayağı vurdu deve. Hemen birinci ateş ruhumuzu gidelim. Güzel. Şöyle bir de büyücü indirdik mi tamamdır zaten. Üçlemeye gideriz belki madencinin taklamasıyla.
Ateş ruhlarıyla hallettik, minyonları da güzel güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Barbarlar da sağdan gidiyor. Madenciyi de bırakalım. İkinci mini Pekka'yı da gönderdik. Dev attı. Şu an üçlenmemeye çalışıyor arkadaş. Yani bıraktı artık oyunu. Hemen atalım, hadi üçleyelim ya. 700 canı kaldı. Adam bayağı direniyor yalnız. 300 can. Hadi zıpla. Oh tamam, son anda üçledik arkadaşlar ateş ruhları sayesinde. Hatta bu savaşı paylaşalım ya. Güzel bir savaş çıkardık. Şunu bir paylaşalım. Güzel. Şunu bitirelim arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun. Bari kazanırsak bundan da gelsin. 7. haneye çıkıyoruz. Belki güzel bir sandık gelir. Hala hiçbir şey arkadaşlar efsane bir sandık gelmedi yani ücretsiz olarak. Ücretsiz olarak gelmesini istiyorum. Hatta bir ara hiç sandık bölmeleri doluyken savaş yapmıyordum. Yine gelmiyordu. Şöyle bir gidelim. Madenci bu arenalarda çok işe yarıyor ya. Ben de hep böyle düşük arenada madenci gelmesini istiyordum da işte gelmiyor. Zaten ben oynarken 6. arenada madenci yoktu. Öyle bir olay da var tabii ama. Tam minyon atacaktım, iyi ki yavru ejderhasını erkenden gönderdim. Hadi vur. Vuramadım. Tamam, çok hasar yemedik. Ondan fazla verdik. Yani atmaya gerek yok. Buz büyücüsünü atalım. Oo. Tamam, sıkıntı yok. Arkasına barbarlar attık mı hem de barbarlar ölmez hem de dev iskeleti çok rahat bir şekilde engelleriz. De 3 iksir olursa şimdi süper olur. Ateş suları göndereceğim. Rakibin seviyesi zaten bizden bir seviye düşükmüş. Sonuncu goblini vuramadık. Neyse zaten o da ölür şimdi.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Bu deste arkadaşlar iki efsane zaten iki tane efsaneniz varsa hem buz büyücü hem madenci bu desteği kullanabilirsiniz bence. Madenciniz varsa buz büyücüsü yoksa ama madenci olmak zorunda zaten. Madenci destesi bu. Maden buz büyücüsü yerine arkadaşlar büyücü kullanılabilir. 2 iksir fazla olur ama en azından hasar daha yüksek. Ya da bir kule de koyabilirsiniz tabii, size kalmış.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Of, çok kötü patladım.
we'll go,
Çarpma atmak için bana bahane veriyor kuleye ya. Tamam, aldık kuleyi. Ateş ruhları oldu, orada çöp oldu, şu an savunsak yeterli zaten. Hemen buz büyücüyü bırakalım. Güzel bir çarpma indirdik, hemen barbarları da gönderelim şöyle. Güzel güzel dev iskeleti de çok güzel attı yani, çok güzel bir zamanlaması var arkadaşın. Madenciyi de salalım. Maç bitti zaten de. Tamam, bir yıldız aldık bundan da. Bu arada taş sandığı var mı? Ben hala bakacaktım. Sürekli unuttum taş sandığına bakmayı. Şimdi gümüş sandık verecek. Efsanevi sandık. Sonunda be. Süper arkadaşlar, sonunda aldım şu efsane sandığı. Gerçekten çok sevindim. Harika bir videoydu. Bunun açılımında videoda açmayı, bunu da açılımı videoda yapmaya çalışacağım. Bir dakika, bir dakika. Şunu açsak arkadaşlar, hemen bir savaş yaparsak destansı sandık gelmesi lazım. Bakalım gelecek mi? Şu an aşırı sevindim arkadaşlar. Bayağı iyi oldu ya. Özellikle bu çare çıkması sevindim. Zaten bende 6 tane efsane var. 2 tanesi, 3 tanesi 2. Bu arada cehennem ejderham da 2 oldu arkadaşlar. 3 tanesi 2 yani bana daha çıksa ne yazar? Ya seviyeme göre tabii, yani seviyesini atlatmak da önemli. Sonunda çıktı, çok sevindim arkadaşlar cidden, özellikle kardeşim çarına çıkmasına sevindim. Çok da şanslı ya, 7. arenada 3 tane efsanesi olacak. Şey çıkartıyor olabilir arkadaşlar, şu lav tası. Lav tası çünkü bayağı işe yarar bu arenalarda. Pek counterlayamıyorlar çünkü. TV Royale'de falan maçlara baktığımda genel olarak counterlayamıyorlar. Şu an rakibe hoş bir hasar verdik. Şu büyücüyü indirelim. Mini Pekka ile beraber. Güzel. Binici mini Pekka ateş ruhu gitmeyeceğim. Çok riskli çünkü. Engellerse biteriz. Counter atak kalkarsa ondan hemen bize, ama şimdi savunacağız aslında. Bir dakika. Şunu şöyle şöyle bir atmamız lazım. Mecburiyetten artık. Güzel, çok iyi savunduk aslında ya. Ben bu kadar iyi savunacağımızı beklemiyordum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our
Şimdi de arkadaşlar video kaydı alınmıyormuş, bayağı kötü olur ya.
Waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Tamam, güzel bir şekilde gidiyoruz şu an.
Hadi madenciye git lan. Neyse, sıkıntı yok. İndirdik kuleye güzel bir şekilde. Bir dakika boyunca savunma yaparız. Sağdan gideriz biz. Savunma gerekirse de yaparız. Rakipte minyon var ya, minyon sürüsü var. İlginç. Şimdi ne yapalım? Şunu şöyle çekelim. Çarpmayı atalım. Güzel. Minyon sürüsüyle hadi karşılık versen. Güzel. Minyon sürüsünü indirdik. Gel. Büyücü atacak büyük ihtimal derken aynen attı. Şimdi barbarlarla bir atağa kalkacağım. Kalkamayacağım ya da. Çünkü barbar diye bir şey kalmadı orada. Tamam, maçı kazandık arkadaşlar. Büyük ihtimal şu an destans sandık gelecek rotasyona göre yani. Teşekkürler diyelim. İyi oyundu yapalım. Gümüş sandık geldi ama aslında rotasyona göre gelmiş lazım. Neyse, sıkıntı değil yani. Efsane geldi sonuçta, sorun değil. Destansı olmasa da olur. Marketten 10.000 altına da alabiliyoruz yani. Neyse arkadaşlar, biz bu videoyu da burada bitirelim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.